Neymiş demek ki?
İşte yukarıdan, arka taraftan aradan gelen yol. Biz oraya tercih etmedik. Düzgün yoldan gelmek istedik. E, Roma yolu buraya kadar inip yine burada bir binalar var ama bir oluşum ne bilmiyoruz. Yüksek olduğu için biz buraları tiyatro salonu gibi falan bir şey düşünüyoruz.
Selçuklu hanları var, hanları. Selçuklu han yapmış buraları.
Acaba tabii bu da son dönemlerdeki devletler el değiştirdikçe herkes bir şeyler yapmıştır mutlaka. O da olabilir. Evet, tabii yıkılmış buralar. Şöyle göstereyim. Artı buralara yeni dönemlerde bir şey yapılmış veya çok eski dönemlerden yine bir sarnıç. Evet. Hatta burası da o kadar derin ki. Bakın şöyle. Gerçekten çok derin. Bakın dibinden yukarı doğru böyle çekiyorum. Çok yüksek.
Abi git be, bu ne ya?
Şurada bir yapı var fakat anlayamadım. Bu da bir sırna şey galiba.
Aynen, bu eski.
Sarnıç.
Bu eski, bu yeni bence. Ama bu da yeni olamaz. Bu da eski.
Eski eski. Eski. Hatta buralarda belki de su depolamaları mı yapıyorlardı onu da bilemiyoruz. Çünkü onu andıran şeyler var. Bakın şimdi bu tarafa doğru gelirken işte biraz önceki söylediğim sarnıç. Dolaşıyoruz. Bunun bir giriş yeri yok ama bu tarafta bir yer var. Kırık bir yer. Şöyle. Evet. Tabi burası derin değil. Demek ki su battı çıktılar yapılmış zamanında. Su buraya doluyor. Buradan da sağa sola yan taraflara geçip gönderiliyormuş demek ki. Bakın. Ne kadar güzel bir alan.
Bir şey var orada.
Sarnıç ya.
Sultanım. İleride de şey banyo havuzu.